Tuvi, Murat Bey ne zaman gelecek? Bak daha akşam hazırlanacağım, edeceğim.
Gelirler, merak etme. Bekleyelim. E, ne diyorsun çizimlerime? Sevdin mi? Kadife kumaşlarla uygulayacağım bunları.
Wow, cool.
Yeah.
Kim yaptı bunları?
Ha, bak tam arkanda. Hayat, gel bebeğim. Emre'ye tanışın.
Merhaba. Ben onun yetenekleriyle az önce tanıştım. O kadar güzel kahve döküyor ki.
<laughs> O ne demek öyle? Ha, okay.
Kusura bakmayın, ben biraz önce gergindim.
Önemli değil. O zaman barış teklif ediyorum. Emre ben.
Hayat.
Her şeye tatlıyla başlayalım. Alır mısın?
Teşekkürler.
Gülünce hayat daha güzel oluyor.
Ben yemesem daha iyi aslında.
İtiraz yok. Böyle her canın sıkıldığında, sinirlendiğinde şuraya bir tane Gamze'ye şeker koyuyorsun. Derdin kalmıyor.
<clears throat> Tuval, toplantıyı iptal et. Acil bir işim çıktı.
What? Ama akşam lansman.
Sen halledersin. Sen de o iş. Hayat benimle geliyorsun.
Tuvi, yanlış bir şey mi yaptım?
Yok sen, yok. Biz sonra konuşuruz. Sen git akşama hazırlan. Zor bir gece bekliyor bizi. Git.
Ben seni az önce uyarmadım mı Hayat?
Yine ne yapmışım acaba? Yine hangi büyük suçu işlemişim?
Bundan sonra Kış Masalı projesinde yoksun Hayat.
Ne? Anlamadım.
Murat. Biraz önceki halin neydi öyle?
Bak geldi. Tuval, Hayat bundan sonra Kış Masalı projesinde yer almayacak. O işi Naz'a devret.
Ne demek olmayacak ya? Niye yokum?
Çünkü ben öyle istiyorum. Ha? Hoşuna gitti mi? Açıklama seni tatmin etti mi?
Murat, ben o projeye emek verdim. Benim çizimlerim kullanıyor. Nasıl yokum?
Ya şş, bu yüksek voltaj ne ya? Biraz calm down. Biri bana açıklama yapabilir mi?
Bizi yalnız bırakır mısın Tuval?
Bizi yalnız bırakır mısın Tuval?
Pardon. Tabii.
Akide şekeri yüzünden yapıyorsun bunları değil mi?
Pardon, ne akidesi?
Emre şeker verdi de yapıyorsun.
Emre, ne kadar da çabuk samimi olmuşsunuz.
Açık açık gelsene sen bana, açık açık konuşsana. Ne demek istiyorsun?
Ben gayet açık konuşuyorum Hayat. Bundan sonra bu projede yoksun.
Yok. Yok. Bana öyle dönüp arkanı giremezsin. Ben de bu şirketin ortağıyım. Senden emir almak zorunda değilim. Bir dahakine kafana denk getireceğim. Kafana. Anladın mı? Kafana atacağım. Duydun mu beni?